Ha, ne oldu? Çabaladın, çabaladın, olmadı. Tamam hadi ben burada uyuyorum. Burası benim evim. Boşuna uğraşmayın. Ben size yardım edemem. Bu kadarına da siz uğraşın artık. Her şeyle uğraşıyoruz yani. Birazcık siz uğraşın. Canım çok az. Bir tek yiyeyim birazcık daha tamamladım. Birden ben madenci evini istiyorum. En güzel ev madenci evi. Kıralım şunu. Kırdık. Abi sana bir zümrüt versem bana madenci evini verir misin? yirmi zümrüteymiş. Zaten abi al bir tane zümrütü bana bu ev ver. Anlaştık mı? Bana veririm. Varsa veririm. üç zümrüte bir tane demir balta. Puh. Al zümrüt. Beleşi. Ana zombi gelmiş gene. Merhaba zombi. Lonely man. Keriz ya. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay arkadaşlar.